Ömer, efendim Yiğit, arkadaşlığımıza bir şey gelirse asla bir daha seninle konuşmam. <laughs> Yiğit, hoş geldin.
Ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Manyak mısın? Niye böyle bir şey söylüyorsun? Bak söylüyorum, arkadaşlığımıza bir şey gelirse bir daha seninle konuşmam.
Ne oldu?
Arabanı vurdum. Bir Porsche sahibi olmak istedim. Buna vesile olan şey üniversitede zaten bana böyle lüzumsuz işler müdürü falan diyorlardı. Liseyi geçtik. Bir yerlerde falan çalışıyorum böyle aktifim. Dedim tiyatro olmazsa olmaz. Kampüste olur ya böyle tiyatro grubu kuruluyor. Başvurular. Başvurdum. Geldik kalabalık bir ekip. O noktada işte Oğulcan bizim tiyatronun yönetmenliğini yapıyor. O dönem Oğulcan'ın bir tane polosu vardı. Dört kapı. Hafif böyle onların böyle gece mavisi miydi? Öyle bir rengi beyaz mıydı? Kırmızı mıydı? Değişik bir rengi vardı. Kim olduğunu bilmiyorum. Yönetmenlik yapıyor okulda işte. Meğer Levent Kırca'nın ilk eşinden ilk oğluymuş. Oğulcan Kırca. Oğulcan'la bir gün geldik. Oğlum araban yok. Yeni arabam dokuz yüz on bir. Gerçekten. <laughs> Arabalara merakım olduğu için seviyorum, anlıyorum zaten. Koltuk ısıtma var, yatıyoruz. Sonra bir gün Porsche almak istediğim andan bahsediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarının olduğu Beşiktaş'taki o ağaçlı yol var ya, o ağaçlı yoldayız. Ya nasıl bir araba ya.
İçin gitmesi enteresan.
Bir bastı, buradaydık, iki arabanın önüne geçiverdik. Yani o ivmelenmesi, o duygu dedim benim, buldum ben alacağım arabayı.
Bunu almam lazım.
Aynen on yıl sonra aldım belki ama <laughs> sonuçta bir şeyler yaptırıyor size. Ben bunu neden anlatıyorum? Hayat da öyledir yani, bir şeyden etkilenirsiniz. Vapuru gördüm ve sevdim. Eskişehir'deydim, çocukken gelmişiz, sonra geldim. Ne kadar güzel bir şey ya. Onu sevmen için bir şeyler neden oluyor. Bu da sevmem için bir şeydi yani. Çok etkilendim o anda yani dedim. Bu etkileşim çok güzel yani.
Bir de zaten bu açıklanabilecek bir şey değil ki. Çok kişisel bir şey yani.
Hissiyat.
Yani siz bunu bu kadar çok yoğun hissetmiş olabilirsiniz ve bu siz böyle hissettiğiniz için çok tatlı.
Siz derken?
Senden bahsediyorum abi.
Eyvallah abi.
<laughs> Hani genel konuştum orada.
Sonuçta arabayı aldım. Arkadaşlarım bir tur bize verir misin? Sevgili Yiğit Yener. Aldım onu Bağdat Caddesi tarafından. Evlerine gideceğiz. Ben kullanayım dedi. Ya dedim şimdi gel sen.
Çarparsın. <laughs>
Çarparsın demedim. Eve gittik. Arkadaşları var. Sevgili Uğur Aksoy. Sohbet ediyoruz filan. Aa dedi arabada dedi Yiğit dedi. Ben de telefonu unutmuşum dedi. Al dedim anahtar. Telefonumu almaya gidiyorum ben. Abi ben de geleyim mi demiş. Araba Porsche ya. Uğur da inecek. Abi gelmişken bir tur atsak mı? Ben de orada evde başka arkadaşlarımız var. Orada sohbet ediyorum. Aslında o, da, o kişi de Yiğit'in arkadaşı. Şimdi biz bekliyoruz. İşte sohbet filan. Bir yandan da nerede kaldılar budayım yani.
Telefonu o kadar uzun sürmez yani.
Telefon alıp gelecekler.
Bir de hani kız arkadaşları. Güzel işte hayat. Aa siz de mi o okuldasınız işte. Söyleyemiyorsun da böyle hani nerede kaldılar filan. Arasak mı acaba filan falan. Hakikaten böyle bir aradan yarım saat zaman geçtikten sonra geldiler. Yiğit böyle. Ömer, efendim Yiğit. Arkadaşlığımıza bir şey gelirse asla bir daha seninle konuşmam. <laughs> Yiğit hoş geldin.
Ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Manyak mısın? Niye böyle bir şey söylüyorsun? Bak söylüyorum. Arkadaşlığımıza bir şey gelirse bir daha seninle konuşmam.
Ne oldu?
Arabanı vurdum. Ben böyleyim. Yeni almışım. Yaz var. Üstü açılıyor. Tam keyif yapacağız. Ya uf dedim. Şimdi dedim hiç halim yok. Şey yapma. Şaka yapıyordur diye düşündüm yani.
Şaka
Evet, böyle iğrenç tepkiler.
Çünkü sağ salim gelmiş.
<laughs>
Karşındaki insan diyor ki arabanı vurdum ama hiçbir şey yok.
Çünkü o arabaya bir şey olunca sana da bir şey olmalı.
bir şey yok.
Hani <laughs> yani
Düşüncesindesindeyim yani. Aynen öyle yani. Dedi diyorum ki yapma bana şaka. Uğur diyorum bir in bak istersen. Allah'ım ya. Asansördeyiz zaten, Yiğit böyle iki metre. Asansörde böyle yukarıda. Oğlum bak şaka mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Söyle öleceğim ya. Niye böyle bir şey desin yani? Niye alıyorsun anahtarın altına? Kim dedi sana? Arabaya doğru yaklaşırken hasar kaydı. Tamponu vurmuş. Zaten ilk başta Uğur almış arabayı. Nazik bir şekilde kullanırken Yiğit demiş ki bu araba böyle kullanılmaz. Bir de kendileri bana bunun hikayesini anlatıyorlar.
<laughs> O diyaloğu.
Bu araba böyle kullanılmaz. İn de göstereyim sana. Yiğit biniyor. İlk başta hafif kaldırma vuruyor. P S M tuşları var. O P S C tuşları var. Yani arabanın kontrol mekanizmasını kapattığın zaman araba drift pozisyonunda daha efektif oluyor. Ben bile yıllardır kullanıyorum. Hani bir yere vurmayayım diye sağ bir şey tutuyorum yani. Güvenlikli yani. Sıkıntılı yani. Bir anda elinin altından gidebilir. Bu tabii ağaca vuruyor filan.
bayağı büyük bir hasar var herhalde.
Tatile gidemedi. Babası ödedi. Tatile gidemedim ben bu sene diyor. Arabayı vurunca diyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşımın tepkisi çok hoşuma gitti orada. Arkadaşlığımıza bir şey gelirse konuşma. Dedim canın sağ olsun. Sana bir şey olmamış. Hani bu mala gelsin cana gelmesin duygusu var. Ya dedim sana bir şey olsaydı.